Selamünaleyküm kardeşlerim, ben Melih, sizlerle bugün FIFA Mobil'de efsane bir hile yapımını göstereceğim. Hilemiz ücretlidir. Bugün gün içerisinde eğer yazarsanız daha uygun bir fiyatı bırakacağım. Saat gece on ikiye kadar yazarsanız daha uygun bir fiyata bırakacağım. Ben hileyi açayım. Sizde tabi bunlar olmayacak. Ben eğer alırsanız size anlatacağım. Şunu seçeyim. Biraz da sesini kısayım. Arkadaşlar girdik buraya. Oyna dedik. Evet bakın. Şu anda hiçbir şey yapmıyorum. Bıraktım telefonu, hiçbir yere ellemiyorum. Hilemi aktif ettim. Evet. Gördüğünüz gibi. Başarılı dedi. Direkt hiçbir şey yapmadık. Başarılı dedi. Sonra size bir hileyi daha göstereyim. Bir daha tıkladım buna. Şunu aktifliğini kapattım. İngilizce yapayım. Büyük kale. Şimdi kaleyi büyüteceğiz. Burası yüzde yüz olmasını bekliyorum. Videoyu da fazla uzatmayacağım. Evet oldu. Diğerine bakıyorum. O da yüzde yüz oldu. Tamamdır. Herhangi bir yere tıkladım. Karşı atağa geldim. Oynaya tıkladım. Kolay rakip geldi. Evet arkadaşlar, burayı iyi izleyin şimdi. Bildirimleri kapatırsanız kasma sorunu çözülür. Gördüğünüz gibi gol oldu. bir sıfır. Şöyle iki sıfır. Şöyle üç sıfır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi o herhangi bir oyundan atma sorunu da yok. Çok güzel bir şekilde çalışıyor.
Bu hileyi alırsanız yanında yap diyene gerek yok aslında da ben yine de vereyim. yüz kırk bütün oyuncularınızı yüz kırk yapıyorsunuz, onu göstereceğim. Bu hileyi alırsanız eğer onu da detaylı bir şekilde anlatırım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi bu akşam gece on ikiye kadar yazarsanız daha uygun bir fiyata bırakacağım. Ee, aşağı Instagram adresimi bırakacağım. Oradan yazabilirsiniz bana. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha çok videoların gelmesi için aşağılara, aşağıya yorumlara belirtin hangi oyunlara hile yapacağımı söyleyin bana. Ben size çekerim, atarım. Bu FIFA olduğu için ücretli bir şekilde yaptım. Normal hileleri ücretsiz bir şekilde veririm size. Ne de olsa koskoca E A Sports. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.